Başladık başladık başladık. Yüklenelim beyinlere. Tamam. Şu nazarı atalım üstümüzden anneş. Hadi bakalım.
Uçak kaplaması kapak var orada lobide çıkıyormuş. Dur bak benim ismim çıkacak mı?
Uçak.
Çıkmadı değil mi?
Uçak diyorum ya. Tövbe estağfurullah. Çiftçiyi katlettim. Cihaz iPad mini beş ablacığım. iPad mini beş.
Dur oyun sonu lobiye dönünce orada tekrar bir bakayım.
Var gelenler. Oo, bayağı var. Tabii. Niye hepiniz buraya iniyorsunuz ya?
Bak kapanmış. Çıkmadı diyorlar. Öyküm.
Aa, çok sıktım ikisine. Bu çatı çok riskli bu arada. Kaçmam lazım buradan. Biriniz yanar mısınız acaba? Nasıl kaçabilirim arkadaşlar? Abi kaçtık, tamam. Sakin olalım. Ha, yan tarafımda adam.
Aha değil.
Oha! Bende bir problem var abi. Sağdan sola Adana <laughs> sinirlerini aldın Öyküm.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bugün cidden bende bir problem var ya. İki maç oldu. Tövbe bismillah. Koş anneş.
Gidiyorum.
Gözü olanın arkadaşlar, kulaklığım da bozuldu zaten.
Evet.
Gözü şey olmasın. R B ile teşekkür ederim hediyelerin için. Hadi anneş, hadi tırtılım, bize bir win getir, keyfimiz yerine gelsin. Yatamadın deme. Yo, yattım. Gece uykumu aldım, bir problem yok. Sabah kalktığımda kulaklığım bozulmuştu. Kulaklığımı çok övdüm dün.
Aynen öyle.
Bir daha övmeyeceğim. Geçen sefer de bu arada arkadaşlar sizlere kulaklık önerdiğim zaman da yine kulaklığımı övmüştüm. Kulaklığımın giriş kısmı var ya, tabletin içinde kırılmıştı. Bu kez de iki üç gündür çok övüyorum. Kulaklık G G oldu. Bir daha övmeyeceğim.
Öyküm bak burada üç seviye şey var.
Hiçbir şey olmuyordu normalde. Chat'te mi? Ya tabii canım, bende hiç sıkıntı olmaz.
I'm recalling a teammate.
Cihaz da önermeyeceğim abi. Cihazıma da bir şey olursa zaten
Thanks.
Gerçekten çok kötü olur.
Cihazıma da bir şey olursa zaten iPad mini beş üretimi bitti mi arkadaşlar? Bir bilen biri var mı?
Evet.
iPad mini beş şey üretimi de bitmiş. Ben iPad Pro'dan falan hayatta oynayamam. Berat teşekkür ederim.
Yani bilmiyorum.
Ne yaparız bilmiyorum. Evet, ben de oynayamam.
Üretimi bitti diye biliyorum. Anne tut ver bir tane. Bitti değil mi? Ben ne yapacağım mesela?
Gel kask var burada.
Annemin cihaza çökerim. Annesi başka cihaz alırım.
Ha gel. Gel gel gel. Bir dakika.
Ne diyorsun anneş?
Bir dakika.
Öyle bir şeyle cihazını bana verir misin anneş?
Tabii ki veririm.
Ha.
Mecbur.
Mecbur. <laughs> Eklenti de versene.
<laughs> Ha eklenti ne var?
Tamam, o seti bana ver. Bence senin seti giyince daha güzel geçecek. Set, senin seti giyelim.
Al.
Hadi bakalım. Tamam, şimdi daha güzel geçecek arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci el almam ya.
Öyküm U M P var. İster misin? Ya ses geliyor birinden gelmiyor bak şu anda.
İkinci el...
Sana yemin ederim ki.
Ye, on, yemin et.
Yemin ederim birinden geliyor birinden gidiyor.
Aha. Diğer kulaklık da gitti. İyi bir telefondan e, zaten öncesinde telefon oyuncusuydum ama ben beş parmak oynuyorum kanka. beşten dörde nasıl düşeyim? E-sporcu olma gibi bir de hayalim yok. Niye telefona geçeyim?
Dur o ölü.
Einstein hızladım seti. Yakışmış mı?
Bir dakika şu ölüye bakayım da geleyim.
Aa, buradan yayın geriden geliyor. Dur düzelttim. Heh, geldim. Hadi anneş gidiyoruz. Hadi bu el arkadaşlar yavaş oynayıp bini oynayacağız.
Hmm.
Nasıl tipim? Çok tatlı.
Evet. Tam pro oyuncu yani benlik bir şey değil, senlik bir şey.
Ha, bu arada takip etmeyenler de takiplerini yapar mı acaba? Hadi bakalım takiplerimizi yapalım. Emin ellerde hesap, hiç merak etme Burak. Bak tepedeler aşkım.
Öyküm buraya girmişler, silahları da almış.
Gördüm adamı. O takım mı?
Nerede?
Dur bir dakika. O iki S S'i var, solda da var aşkım.
Watch out!
Vurulursun, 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 vurulursun.
Ay!
Cover'da. Bak ben sıktım kaçtım direkt, gördün mü?
Vurdum ama biliyor musun?
Ben de vurdum.
Bir ile iki tane.
Gel gel. Gel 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 anniş gel.
Beni geçirmez ki. Dur.
Bu adam <laughs> bize doğru oynayacaklardır. O yüzden şuradan hemen bir beş elli altı bulalım.
Benim de beş elli altım çok az biliyor musun? Ama param vardı aslında.
Şuradan notumuzu alalım.
Bir dakika Öyküm.
on bir para var. Dur.
Dur bende para var. Ben bir markete gitmem lazım ya.
Onlar buraya doğru oynayacak.
Bir M dört alayım. yirmi beş param var.
Al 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 kuzum. Siz ne yapıyorsunuz? Mini altı nasıl arkadaşlar? Önerir misiniz?
yirmi altı mı? Ha şey.
Mini altıyı.
Ee,
Lazer nerede ya?
Lazer vardı ya. Ha. Onlar bize doğru oynayacaktır. Ben acele etmeyeceğim ya bu maç. Valla. M dört var kuzum burada.
Benim var, aldım, ben de aldım markette.
Bilmiyorum ki, hiç oynamadım. Hani şu oraya çıkalım mı ya? Bu maçta çöp olsun istemiyorum, o yüzden iyi değil diyorlar.
Hadi çıkalım.
Nusa'yı bilmiyorum. Nusa da oynarız. Döne döne oynarız yani.
Aha geldi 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 geldi.
Şey, dikkat et.
Öyküm geldi geldi burada.
Gitme bence.
Watch out!
Yo yo burada bekliyorum.
Çünkü onlar takım halinde gelecek. Ya hak diyecekler.
Önümde şurada.
Watch out!
Esma Cici. Uzakta var kankası. Aa, gördüm. Soldan geliyorlar. Aniş gidiyorum kuzum. Tek kalıyorum ya. Abi çektim ya. Ne fenayım. Tepede de adam var galiba. Gelecekler. Burada durma da aynı yere bomba yemeyelim. Çünkü Esma'yı vurduk. Esma'nın intikamını alması lazım o çocuk. Şimdi kuzum sen hiç gösterme. Ben bayılırsam beni tut yeterli. Bak tepemiz de var. Üstümüz de var. Alandayız Allah'tan.
Şey geldi, Memo geldi. Abla bir açılım için diyor.
Memo yapacağız ablacığım, yapacağız. Azıcık oynatayım hemen. Ee, sandık açılımına geçeceğiz.
Bir kahve alır geçeriz annem. Değil mi?
Aha. Evet, bir daha dört x'ime laf söylemeyin arkadaşlar. Anne çekil, anne çekil, anne bakma, anne bakma. Dur gördüm ya, oradaydı. Lobi, oha hepsini aldım abi.
Helal sana annem, helal sana annem.
Killerin hepsi geldi. Bir daha sakın dört x'ime laf söylemeyin. Oh rahatladım.
Şu Esma'nın ölüsüne ben bir bakayım da geleyim.
Tepe gelecek. Yallah lobi yallah. Bu arada lütfen takip etmeyenler de takiplerini yapmayı unutmasınlar. O tepede bir takım daha var. Bunlar fightlıyordu. Ha bak orada orada orada. Dur bakalım bir. Tamam. Hani solda baygın var.
Hani ne? Ha.
Mermim bitti ya. Mermim bitti, son bir var orada. Gideceğim abi ya, dayanamıyorum. Gel gel anne gel. otuz mermi.
Gel gel, ne mermisi?
Gel gel gel, sal gel. Ben şuradan alırım. İki nakları var, son adam.
Ben aldım ondakini.
Bir dakika bir salın. Aa gel. Anne bomba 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 bomba, adam var adam var adam var adam var. Baygın niye çekiyorsun çiçeğim?
Ben gerçek adam zannettim, yatıyor zannettim.
Ya son adam.
Yatıyor zannettim.
Anne.
Yatıyor zannettim. Adam şurada baygın demedim ki annem hiç.
Vurduğum adam kaldırmışlar ah be.
Hayır. Öbür şey. Anam.